Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, ne olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Da hiç lak lak edecek havamda değilim Mesut. Ne oldu söylesene hemen.
İşler sarpa sardı Şeyma. Eyüp aradı beni. Bir takım evraklar falan bir şeyler istedi benden.
Başka bir şey dedi mi peki?
Yok hayır.
E, tamam yani. Ne oldu başka?
Adam kaçak Şeyma. Yakalanırsam ne olacak sen farkında mısın?
Ya sen bana senin için her şeyi yaparım demedin mi?
Dedim, dedim ama yani bu kadar ileri gideceğini düşünmüyordum.
Ya biliyorum haklısın. Eyüp gidip teslim olsaydı seni bu işe hiç bulaştırmayacaktım. Ama adam manyak. Kendi kafasından hareket ediyor. Ben de böyle arkasını temizlemeye çalışıyorum.
Ben de sana onu diyorum işte Şeyma. Adam manyak. Biz niye uğraşıyoruz ki? Bırakalım polise haber verelim tutuklasınlar.
Yok şimdi dur, olmaz öyle. Ben düşüneceğim, ben halledeceğim, bir şeyler yapacağım. Sen merak etme. Ne olur benim için biraz daha sabret Mesut, ne olur. Bak ben de çok zor durumdayım. Tamam.
Şş, Yakup Taşkın. Kalk kalk. O güzellik uykusunu bitir artık. Ya kalksana. Allah'ım. Kalk kalk. Ya öldün diyeceğim de. Nerede sende o şans ha?
Oğlum.
Ya bırak yalan dolan. Oğlum deyip durma bana. Oğlummuş.
Eyüp. Benim halim hal değil. Beni bir doktora götür. Gittikçe daha kötü oluyor.
İşte herkes ettiğinin cezasını çekiyor baba.
Ya ben senin babanım. Hiç mi hakkım yok sende?
Hiç hakkın yok. Vardı. Ama ben onu mayın tarlasında ödedim. Ben onu elin memleketinde mapus damlarında ödedim. Senin bende hiç hakkın yok. Ama benim senden alacağım var. Şimdi avukat evrakı hazırlıyor. Alıp geleceğim. Sen de onu tıpış tıpış imzalayacaksın. Caymaya ya da bir oyun etmeye kalkarsan önce seni geberteceğim. Sonra ne ana bırakırım ne bacı.
Senin için kararmış. Sana ne laf kar eden ne kötek.
Doğru. Ne güzeldi değil mi? Taşkınan'daki Eyüp. Oraya koş Eyüp, buraya koş Eyüp. Kafasına vur, ekmeğini al. Bu yeni Eyüp senin pek hoşuna gitmedi.
Ana, ana sana gebe kaldığında üç gün bana söyleyemedi. Utandı. Sonra karşıma geçip söylediğinde kızdım ona. Bu Yakup Ağa'nın çocuğu dedim. Ağa çocuğu. Bu da ağa olacak dedim. Sen kimin çocuğunu kimden saklayın dedim. Keşke o zaman ananın ağzı taş keseydi de bunları söylemeseydi. Keşke hiç doğmasaydın da bu günleri görmeyeydim.
Kimse yaşattığını yaşamadan bu dünyadan gitmeymiş baba. Senin burada vaktin çok. Bol bol düşünürsün. Ben ne ettim de benim evlatlarım böyle hayırsız, nursuz oldu diye. Ee, ben gideyim. Şu evrakları alıp geleceğim. Sonra seninle ne yapacağız? Bakarız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beklettim biraz, kusura kalma.
Yok, önemli değil.
Ya insan böyle kaçak olunca vaktini iyi ayarlayamıyor. Ee, ne yaptın? Evraklar hazır mı?
Aha, hazır burada.
Aferin avukat. Ellerine sağlık.